Selam arkadaşlar. Biz İstanbul'dan döndük. Öncelikle nasılsınız diye soracağım. Arkadaşlar bugün sizlerle telefon kılıfımı temizleyeceğiz. Bir de bu telefon arkasında tutacaklar takılıyor ya. İsmini tam bilmiyorum. Onu çıkartacağım. Hemen başlamak istiyorum ben. Öncelikle sabun sıkıyorum arkadaşlar. Sabunla çıkartmayı deneyeceğim. Güzelce sıktım. Şimdi böyle parmağımla yavaş yavaş kazımaya başladım bunu. Umarım çıkar çünkü yeni alacağız. Böyle yani güzelce ne kazıyorum şimdi. Bakıyorum. Kazıdım kazıdım. Süper. Şimdi siliyorum arkadaşlar ve hala çokça var ama biraz da gitmiş. Güzelce kuruluyorum. Kuruladım. Şimdi arkadaşlar tekrardan daha sonra yine sabun sıkacağım arkadaşlar. Çünkü hala var görüyorsunuz. Yine sabun sıkıyorum birkaç fıs. Ve yine ovalayacağım <laughs> derken böyle kazıyacağım. Bu arada arkadaşlar hala okullar başlamadı. Sizler ne yapıyorsunuz tatilde? Son 2 gün. Çok mutluyum. Okulu aslında aşırı fazla sevmem. Yine severim. Ama çok fazla sevmiyorum. Yine çok özledim gerçekten. Hani gerçekten okulda bir parçam gibi oldu artık. Ama eve de alışmıştık yani, şaka değil şimdi. Evet, sildim şimdi. Yine kazıdım. Yine siliyorum. Ve hala var gördüğünüz üzere izler. Ama çok kalmadı. Bakın az kalmış. Şimdi onları bir veya iki defa da çıkartırız diye düşünüyorum. Ve tekrardan başlıyorum. Sabun sıkıyorum öncelikle. Bir iki fıs yine sabun sıkıyorum arkadaşlar. Böyle en sonunda köpükle yıkayacağım güzelce ve kazımaya başlıyorum arkadaşlar. Güzelce ne gördüğünüz üzere kazıyorum. Kazıyorum. Hala kazıyorum ve hala kazıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle durup dururken canım sıkıldı. Telefonumun arkasını temizleyeyim dedim. Size de video çekeyim dedim. Güzel oldu bence. Eğlenceli oldu. Sizleri de valla özledim ha. İstanbul vlog çekmiştim. Valla umarım beğenmişsinizdir o videomu. Çünkü gerçekten çok uğraştım o video için. Editini yaparken falan da videoları birleştirirken. Çünkü telefon açık kalacak değil. Aslında gittiğimiz yer mağazalara falan girdik. Zaten biliyorsunuz. İşte uğraştırıcıydı yani. Umarım beğenmişsinizdir. Ne diyeyim? Ne diyeyim ya, ne diyeyim. Güzelce burada kazıyorum. Ve çıkmasını umut ediyorum. Bayağı da kazımışım bu arada. Siliyorum. Kuruluyorum böyle. Ve işte bu. Çıkmış ama hala biraz izler var. Gördüğünüz üzere.
O izleri de temizleyeyim ben şimdi. Baksanıza. Şuralar hep iz. Yapışkan izi var. Görüyor musunuz? O izleri ben bir temizlemeye çalışacağım. Biraz daha. Onlar da temizlensin canım. Nasıl? Bakın böyle. Şeffaf kırmızı. Çok değişik değil mi? İzlerin temizlenmesi için ve aynı zamanda güzel kokması için, yıkanması için full bir köpük sürüp telefonumu temizleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere güzelce köpük sıkıyorum. Sıktım. <laughs> Ovalıyorum. Böyle güzelce boydan boya köpükledim telefonumu arkadaşlar. Arkadaşlar sizler okulu özlediniz mi bu arada? Onu da sormak istiyorum. Ben özledim galiba ya. Siz özlediniz mi? Böyle güzelce hoşur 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 köpükledim. Şimdi kuruluyorum arkadaşlar ve son işlemlerini yapıyorum. Yani işlemlerini derken kurulamış oldum son olarak. Böyle güzelce kuruluyorum. Bugün bir bakım videosu da gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Böyle güzelce kuruladım. Süper oldu. Ben bayağı beğendim. Beğendim bayağı. Bakın böyle. Bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir.